Merhaba, ben Göksun Bayrak. D H L Express'te yaklaşık on iki yıldır çalışmaktayım. Başlangıçta operasyona bağlı gümrük birimleri olmak üzere çoğunlukla yurt dışı gümrükleriyle alakalı satış sonrası süreçlerle ilgilenen satış sonrası destek ve satış birimlerinde çalıştım. Son iki yıldır da e-ticaretten sorumlu endüstri müdürü olarak D H L Express'te kariyerime devam etmekteyim. Bu videomda sizlere daha önce birinci bölümünü anlattığım ürünlerinizi satarken kargolama süreçlerinden dikkat edilmesi gerekenlerin devamlarından bahsedeceğim. Gönderinizin hesaplanabilir ağırlığı bazı navlun fiyatlarını doğru bir şekilde maliyetlere eklemek burada karşılaşacağımız ve dikkat etmemiz gereken önemli faktörlerden biridir. Birçok taşıma şeklinde olduğu gibi hesaplanabilir ağırlık, hacimsel veya brüt ağırlıklarının hangisi yüksek gelirse buna göre faturalama sağlandığı sistemdir. Aynı zamanda hesaplamaları yaparken doğru kilonun üstüne yakıt, posta ücreti gibi ek maliyetleri de ekleyip final fiyata ulaşmanız, final maliyetinize hakim olmanız çok kritiktir. Hacimsel hava taşımacılık kiloları hesaplanırken e, sizlere göstereceğim, ileteceğim formüller uygulanır. Genelde en boy, yükseklik beş bin bölümü hızlı havada geçerlidir. Hava kargoda bu en boy ve yükseklik çarpımı bölü altı bin olur. Karayolunda ise genelde en boy yükseklik bölü üç binden gönderilerin hacimsel kapladığı yer bazlı kiloları hesaplanabilir. Ama dediğim gibi burada hesaplanabilir ağırlık baz alındığı için hangisi yüksekse ya bu formülden çıkan ağırlık ya da gönderinin kendi tartım ağırlığı hangisi yüksek gelirse kargo firmaları buna göre hesaplama yapar. Alıcının bilgileri doğru ve eksiksiz girilmesi de özellikle bu yeni gümrük yasaları bir Temmuz'da Avrupa Birliği'nde değişen gümrük yasaları süreçleri bazlı olarak çok ciddi bir önem kazanmıştır. Avrupa Birliği bir Temmuz'dan itibaren minimum değer limiti, de minimis dediğimiz limiti kaldırdıktan sonra bütün ürünlerin gümrüklü olma süreci devreye geldi. Ve burada gümrüklü olduktan sonra ürünler ikinci bir şey daha fark ettiler. Doğru değer, doğru beyan, doğru içerik e, önemi.
Burada içerik ve doğru beyanla gönderi çekimi çoğu süreçten daha önem kazanır bir hale geldi. Birçok ülke gümrüğü bu tarz durumlarda alıcının içerik olarak yazdığı beyana bağlı kalarak hatalı beyan veya ekstradan vergi cezasıyla karşınıza çıkabilir. Aynı şekilde I O S S ve İngiltere'deki H M R C dediğimiz vergi numarası süreçlerinde de yaptığınız işlemler eksik veya hatalı ürünlerde isim girişi sizlere problem yaratacak. Hatta ve hatta daha önceki eğitimlerde bahsettiğimiz I O S S numaranızın veya İngiltere vergi numaranızın geçersiz kılınmasını bile sağlayabilir. Bu yüzden alıcıların genel ibareler ile gönderi yollamaları eskiden bu yana çok yaşadığımız ve problemli olan bir konuydu. Ancak doğru beyan yapılmasının önemi Avrupa'da değişen İthalat Kontrol Sistemi iki ile birlikte ciddi bir önem kazandı. Avrupa gümrükleri burada doğru tanımlar üzerinde belirlenen gümrük tarifeleri kullanarak vergi alınması konusunda kararlılar. Kabul edilebilir mal tanımları ve kısaca ürünler neler olduğuna, hangi amaçla kullanıldığı ve hangi malzemeden üretildiği konusunda e, detaylı bilgiler içermektedir. Aynı şekilde slaytta, görüntüde görebileceğimiz örneklerde de bunu farklı farklı görebilirsiniz. Örnek verecek olursak yardım gönderileri genel bir ibare olacağı için bunun yerine battaniye, ilaç, giyim, erkek gömleği, kız çocuk yeleği, erkek çocuk yeleği gibi araç gereçleri, buzdolapları detaya inmeniz çok çok önem taşıyacaktır. Ya da araç parçası yolluyorsanız oto parçası değil de bir cam makine, otomobil freni ya da makine parçası yolluyorsanız pompa, conta gibi detaylar iletmeniz, ürünle ilgili detaylandırmanız sizi maksimumda vergilerden ve gümrükte tanımlamalardan kurtaracaktır. Bir de bunların yanı sıra gönderilere gümrük tarife koduyla bağlarsanız bununla ilgili alıcı ülke gümrük süreçlerinde çok daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. Umarım bu videomda sizlere maksimumda verimli ve yararlı olmuşumdur. Çok teşekkür ederim.